Ağız sütünü emzirdik. Emzirdikten sonra annesinin yanında bir zaman geçiriyor mu? Yoksa direkt olarak ikinci periyot arkamızda bulunan bireysel kulübeleri mi alıyoruz? Buraya alındıktan sonra burada yaptığımız uygulamalar ve besleme prosedürü nasıl çalışıyor?
Bir süre annesinin yanında kalıyor. Ama artık bu yarım saat olur. Oradaki annesinin bakım ve genel süreçler tamamlanana kadar bakıyor diyebilirim. Çünkü annesinin de buzağı için yapması gerekenler var.
Evet.
Yani buzağı yalaması, kurutması gerekiyor. Hatta kış aylarında yeterli ölçüde kurutmadı veya özellikle birinci laktasyon, yani yeni doğum yapmış düvelerden doğum yapan hayvanlarda hani buzağı yalamak istememe gibi, kızgın olma gibi durumlar, o zaman da buzağları biz temiz havlularımız var. Fön gibi, çuval gibi, saman gibi malzemeler kullanmadan temiz havlularla güzelce kuruluyoruz. Annesinin yalamasını sağlıyoruz. Hatta bazen üzerine tatlı şeyler sürüp annesini teşvik etmeye gayret ediyoruz. Çünkü buzağı yalamak aslında dolaşım sistemini aktive eden bir unsur bir yerde. Yani o buzağının daha iyi tutunabilmesi için hayata aslında annesinin yalaması önemli bir yere sahip. Onun için biz de kendimiz, yani anne yalamıyorsa kendimiz masaj yaparak hem kuruluyoruz hem ayaklandırmaya çalışıyoruz diyebilirim. Tabii burada bu süreçten sonra artık kulübelerimizi alıyoruz. Biz burada ilk 3 gün buzağıya annesinin ağ sütünü veriyoruz ve 3. gün sonunda önüne serbest su koyuyoruz. Bira yemimiz var yine buzağı başlangıç grubu yemlerimizden. Bira yemi koyuyoruz. İsmet hocamız da hani bu konularda zaten bize yol gösterici oluyor. Yine hani yapıyoruz burada, denemelerini de yapıyoruz. Bu yem içerisine işte %7-8 oranında kıyılmış kaba yem koyuyoruz. Buzağı yemi ve 3. günden sonra serbest su hayvan önünde sürekli bulunuyor. Bununla birlikte günde 3 defa 2 litreye kadar, yani bu hayvanın tabii kilosuna göre de değişebilir. Bugün bir hayvan 25-30 kilo doğmuştur. Hani daha az süt tüketecektir. İşte 45 kilo doğmuştur, daha fazla tüketebilecektir. Yani minimum 5-6 litre kadar yine 24 saat içerisinde gün periyodunda 3 öğün şeklinde beslemesine devam ediyoruz.
Evet.
Ta ki ikinci 60 günü tamamlayana kadar diyebilirim.
Evet.